Sağlığınızı korumak için Türkiye'de yeniliklerin öncüsü, daima yeni bir kurum var. Grup Florence Nightingale. Grup adını hasta bakımında hijyen kurallarını tarif ederek modern hemşireliği başlatmış olan Florence Nightingale'den almaktadır. Grup hastaneleri 17 milyon nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'da ve bir tesisi de Londra'da bulunur. 700 hasta yatağı, 122 yoğun bakım ünitesi yatağı, 75 acil durum ve müşahede yatağı ve 36 ameliyat odası bulunan grup bünyesinde 515'i daimi kadrolu doktor, 550 hemşire ve 310 sağlık teknisyeni olmak üzere 3000 çalışan yer alır. Grubun ilk hastanesi olan Şişli Florence Nightingale, 1989 yılında 50 yataklı bir hastane olarak hizmete açılmıştır. Bugün 300 yatak kapasitesiyle yılda 2000'in üzerinde açık kalp ameliyatı, kemik iliği, kalp karaciğer gibi organ nakilleri gerçekleştirilmektedir. Şişli Florence Nightingale, toplam 12 ameliyathane ve 47 yoğun bakım yatağıyla ağır vakaların tedavisinde referans bir hastane olma özelliğini sürdürmektedir. Gayrettepe Florence Nightingale, 1997 yılında 102 yatak kapasitesiyle grubun 3. hastanesi olarak hizmete açılmıştır. Hastane bünyesindeki gelişmiş kanser merkezi, uzman personeli ve çağdaş donanımıyla dünyaca ünlü New York Memorial Sloan Kettering, Houston MD Anderson ve Detroit Karmanos Kanser Enstitüsü ile konsültasyon, teşhis ve tedavide işbirliği yapmaktadır. Hastane kapsamlı patoloji, kanser teşhis ve tedavi branşlarına odaklanarak kişiye ve vakaya özel kanser tedavileri sunar. Özel vakalar toplu çalışmalarda ele alınarak aktif tedavi stratejileri geliştirilir. Gayrettepe Florence Nightingale, İmmünoloji Hemato-Onkoloji Genetik Tanı ve Araştırma Merkezi, genetik hastalıkların tanı ve tedavisinde immünogenetik ve kanser immünolojisi konularında ehil uzmanlarıyla ve yurt dışı bağlantılarıyla hizmet verir. Radyoterapi merkezinde ışınlama, risk altındaki organlara özel koruma sağlayan IMRT sistemiyle uygulanır.
Cihaz ayrıca solunum ve boşaltım sisteminin 3 boyutlu görüntülenebilmesini sağlar. 16 dedektörlü PET-CT cihazıyla kanserli dokular çok erken evrelerde tespit edilir. Gayrettepe Florence Nightingale, kadın hastalıkları ve doğum gibi hizmet verdiği diğer tüm önemli branşlarda sürekli kalite artışını benimsemekte ve en büyük özel sağlık kuruluşları arasındaki yerini daha da ileri götürmeyi hedeflemektedir. 2007 yılında Göktürk Florence Nightingale Tıp Merkezi ile Bağdat Caddesi Kızıltoprak'ta bulunan Kadıköy Florence Nightingale Hastaneleri hizmete açılmıştır. Kadıköy Florence Nightingale Hastanesi, tüm branşlarda ayakta veya yatarak teşhis ve tedavi, acil destek servis imkanlarıyla hizmet verir. Bağdat Caddesi üzerinde bulunan tek hastane olması ve merkezi konumu sayesinde acil vakaların tedavisinde referans bir hastane olma özelliği taşır. Hastanede kalp cerrahisi ve karaciğer nakli dahil tüm cerrahi müdahalelerin yapılabildiği tam teşekküllü ameliyathaneler, yoğun bakım üniteleri, gelişmiş bir görüntüleme merkezi ve ayrıca gözlem üniteleri bulunur. İstanbul Florence Nightingale Hastanesi, Abide-i Hürriyet Parkı'nın karşısında bulunmaktadır. Ülkemizin ilk yeşil hastane binası olma özelliğini taşıyan İstanbul Florence Nightingale Hastanesi'nde 219 hasta, 51 yoğun bakım yatağı, hepsi laminer hava akımıyla donatılmış, biri hibrit, 11 ameliyathanesi ve 2 doğumhanesi bulunur. Ameliyathaneler en yeni teknolojiyle 300 kişilik konferans salonuna ve uluslararası noktalara bağlanabilmekte, böylece interaktif tıp eğitimi ve bilimsel çalışmalara imkan sağlanmaktadır. Hidroterapi, Airwalk ve MİHA bölümlerinde fizik tedavi, dünyadaki en yüksek standartlarla hizmet verir. Ülkemizde ilk kez kullanılmaya başlayan EOS cihazı, iskelet anatomisinin ultra düşük doz radyasyonla 3 boyutlu görüntülenmesini sağlar. İstanbul Florence Nightingale Hastanesi, bölgemiz ülkelerinden teşhis ve tedavi amacıyla gelmekte olan hastaları için Türk Hava Yolları ile işbirliği yapmaktadır. Grup Florence Nightingale, başta kalp hastalıklarının tanı ve tedavisi olmak üzere kanser, organ nakli, göğüs ve beyin cerrahisi gibi en hassas branşlarda dahi uzmanlığıyla öne çıkmaktadır. 2004 yılında Da Vinci robot sistemiyle göğüs kafesi açılmadan kalp, batın açılmadan prostat ameliyatlarını Türkiye'de ilk kez gerçekleştiren yine Grup Florence Nightingale olmuştur.
Dünya çapında başarılar kazanmış kadrosuyla karaciğer, böbrek ve pankreas nakillerine imza atan Florence Nightingale, beyin damarı hastalıklarının tanı, tedavi ve rehabilitasyonunda 24 saat acil müdahale olanağı sağlayan inme merkezi sayesinde ilk 3 saat içerisinde merkeze yetiştirilen inmeli hastalara iyileşme olanağı sağlıyor. Birçok kalıtsal hastalığın gebelik öncesinde, sonrasında ve embriyo döneminde tanımlanabildiği Grup Florence Nightingale, ISO 9001 belgesinin yanı sıra dünyanın en büyük kuruluşlarından Alman TÜV ve American Joint Commission International akreditasyon belgesine sahip olmanın haklı gururunu taşımaktadır. Yılda 2000 açık kalple 1200 ortopedi ameliyatı, 10.000'in üzerinde cerrahi operasyon, 1000 yeni onkoloji hastası ve 200.000 ayakta tedaviyle en modern yöntemlerle insan sağlığına katkıda bulunuyor. Grup Florence Nightingale, güçlü ve yetkin tıp kadrolarını da ülkemize kazandırıyor. Türk Kardiyoloji Vakfı'na bağlı olarak 2006 yılında Türkiye'nin ilk sağlık üniversitesi olarak kurulan İstanbul Bilim Üniversitesi'nde nitelikli hekim, hemşire ve yardımcı sağlık personelleri yetişiyor. Alanında daima ilkleri gerçekleştiren Grup Florence Nightingale, yenilikçi ve öncü olmanın sorumluluğuyla, değerli hekimleri ve çalışanlarıyla geçmişten geleceğe inançla yol alırken hızla büyümeye ve sizlere en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Hep yeni, yepyeni. Grup Florence Nightingale, sağlığınızın hizmetinde.